Nina havuzda yüzerken sular aniden kana bulandı. Panikle herkes kenara kaçtı. Ama Nina hala ne olduğunu anlamıyordu. Yüzünü sudan çıkardığında her yer kıpkırmızıydı. O an hayatının kabusu başlamıştı. Hastanede doktorlar tamamen sağlıklısın dediler. Ama Nina inanmadı. Çok geçmeden burnundan ve vücudundan kanlar akmaya başladı. Tekrar muayene istedi ama bu kez ona iğne yapıp bayılttılar. Uyandığında elleri ve ayakları yatağa sıkıca bağlanmıştı. Çırpına çırpına duvardaki çerçeveyi düşürdü. Kırık cam parçasıyla ipleri kesti ve kaçtı. O anda gerçeği fark etti. Ona gösterilen ultrason görüntüsü sahtaydı. Karnındaki bebek belki de hiç düşündüğü gibi değildi. Tam o sırada doktor kapıyı çarparak içeri girdi. Nina çaresizce karnını göstererek "Yaklaşmayın, yoksa bebeği riske atarım" diye bağırdı. Doktor geri çekildi. Nina fırsatı yakalayıp kaçtı. Ancak asıl cevabı bulmak için gizli bir kliniğe gitti ve oradaki doktor dehşetle dondu kaldı. Karanlık odada yankılanan tek cümle şuydu: "Bu bir insan bebeği değil." O an Nina'nın tüm dünyası yıkıldı. Çünkü karnında taşıdığı şey insanlık için tarif edilemez bir felaketin başlangıcı olabilirdi.